Merhaba arkadaşlar. Sosyal medyada bir konu var. Okulların 15 tatilinin bir aya uzaması. Yani bu tatilin, sömestr tatilinin 2 hafta daha uzatılması. Böyle bir şey söz konusu mu? Hemen onları açıklayacağız. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi birincisi, neden 15 gün uzasın? Yani neden 15 tatil, sömestr tatili 2 hafta daha uzasın? Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani bunun bir nedeni de yok. Hadi geçen sene dedik, virüs vardı vesaire uzayabilir. Ama bu sene böyle bir şey söz konusu değil. Haliyle okullarımızın sömestr tatili 15 gün uzayacak. Uzayabilir diyenlere inanmıyoruz. Çünkü böyle bir şey gündemde değil ki, yani gündemde yokken böyle bir şeyi gündeme çıkartan kişiler de neden yapıyor bilemeyiz. Tabii ki prim amaçlı olabilir ama dediğimiz gibi böyle bir şey gündemde değil. Okullarımız 15 gün sürüyor. İkinci dönem normal tarihinde başlıyor. Yani hiçbir şekilde bir uzama vesaire yok. Önümüzdeki günlerde böyle bir şey gündeme gelir mi, olabilir mi? Hayır, önümüzdeki günlerde de böyle bir şey olmaz. Neden olsun? Çünkü bir amacı yok. Yani 15 gün uzatılmasının bir amacı yok okulların. O yüzden böyle bir şeyin olmayacağını söyleyelim sizlere ve böyle bir şey olmayacağından dolayı bu tarz haberlere de inanmamamız gerekiyor. Özellikle Twitter'dan bu tarz haberleri çok görebiliyoruz. Yani adam paylaşıyor, diyor ki 15 tatil diyor uzayacak diyor işte. Nereden biliyor? Belli değil. Resmi bir kaynak, resmi bir açıklama yok, onu söyleyelim. O yüzden şu anda böyle bir şey diyemeyiz. Ha, olur mu? Yani olacağına dair bir kanıt yok. Haliyle olmaz. Neden olsun? Bir neden de yok olacağına dair. Yani bakın bir salgın olsa deriz ki ha bak olabilir. Ama böyle bir şey de yok. O yüzden şu anlık böyle bir şey söz konusu değil. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.